Evet arkadaşlar, savaş videosu. Savaş oynuyoruz. Bilgisayarımız. Şuradan. Açılsın. Kameramızı sabitleyelim. Açıyor, siz göremiyorsunuz çünkü hemen girebilirim. Evet. Ne oynuyoruz diye sormayın. Bulut depolama geldi. Bunu kapat. Bak biraz Strange, bunu oynayacağız. Size uygulama oyun ismini veririm. Şey yaparsınız. Yüklersiniz arkadaşlar. Bu arada ben gözükmüyorum. Nasıl yapacağız? Bir saniye bekleyin. Karakterimi ayarlayayım. Ha. Yani şu kalem kutu niye burada? Arkadaşlar, kalem kutuma aldanmayın. Yani şunu aldanmayın. Vallahi be. John Tetrix değil. Bekle. Bu arada siz görünce oyuncu gamer'ı takacağım. Bu arada bu şu anda link açıklamada arkadaşlar. 28 milyon verdim. 18.300 TL verdim. Neyse, devam edelim. Bakın burada alıştırmamız. Adamlarla yok. Önce arkadaşlar savaşırken güçlü olacaksın bak böyle. Orada beni yan yemeyin de bir ayarlarız onu şimdi. Adamın gücü. Bak. Şimdi sizi çekeceğim. Bak. Bulduğunuz adamın götüne MNP götüne indireceksiniz. Bak. Eyvah lan. Lan. Lan hiç mi saldım? Dur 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 dur. Allah belasını. Rus çocuğu ya. Neyse, oraları keseceğiz, merak etmeyin. Yaps. Gel bakayım. Tavuk! Ne var ya? Ananı sikerim seni.
Lan! Allah belanı. Lan oğlum. Yapmaya devam edin. He. Neyse. Dua edin ki video kaydı var. Bak şimdi. Şimdi değişsin. Bak bu kadar. Bak şu kadar. Mermileri adamın kıçlarına. Bak geldi mi? Geldi. Oh, bak sniper'layı böyle alır. Böyle adamın kıçına bak götüne götüne mermiyi indirmeniz lazım. Onu nasıl yaparsınız? Göstereceğim. Lan size saldırı var. Allah ne kişili. Benim ben. Sniper'ları. Bir dakika ayarlayalım. Buranın kaçanı bu kadar ölmüş. Adamın kıçına böyle bakın arkadaşlar bak. Bulduğunuz adamın kıçına. Bulduğunuz mermiyi adamın kıçına geçirin. Yani adamın ne kadar da çok olsa arkadaşlar kıçına geçirmeniz lazım. Yani ben de buradayım. Yapmaya devam ediyorum. Neyse. Gel gel. Ben sana şimdi. Oo, bismillah bismillah. Yaşadanlar. Lan, lan sen bana sniper mı atarsın? Ah, ne atarsın ben? Tamam. Sağlık koyduk tamam. Aa, aa, ah, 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 ah. Ne? Ben şu anda benim nasıl geçersiniz onu? Neyse şimdi küfür etmiyorum arkadaşlar. Yani çok küfür etmemeye çalışıyorum. Çünkü sonuçta video kaydındayız yani. Kay yani. Urra, biraz sıkım var sağdan soldan. Oo, bismillah bismillah. Aa. Lan. Anne görsene ya. Allah iptal ettik. Tamam okey okey. Allah bitti. Lan vur. Lan ama öldürdüm. Bir vursam gidiyordu adam ya.
Annesini. Sniper'ın ne olacak? Senin arkadaşlar bulduğunuz adamın kıçına eğer elinizde silah varsa bakın. Silah varsa tam poposunu gördünüz mü? Gördünüz. Kıçına öyle ateş edin. Oğlum. Senin kafana mafana. Çekilir önümden. Devam. Let's go. Dakika sonunda 4 nokta 4 4 nokta 2 nokta 23 22 21 oldu. Zayıf nokta. Let's go. Gel lan buraya. Sniper'lı gibi vurursan bak. Tamamdır. Okey. Benim gibi olmanız gerekiyor. Korkak olmamız gerekiyor. Çok önemli. Eğer korkak olursanız korkaklar derler size. Size korkak bebeği derler. O yüzden korkak olmayınız. Nasıl? Arkadaşlar şimdi bilgisayara şimdi ayakta bir tekme vururdum da kayıttayız. Kayıttayız yoksa oha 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 oha. Lan vur. Benim yapacağın işe tüküreyim ben. Tamam ki. Aşkım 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 başlayacağım aşkım. Ne yaptın? Vah vah vah. Orta görüşü 4.474 315. Tamam, 18 var. Cici gitti ya. Oğlum adam cici oldu, cici cici. Dur ben de şundan vurayım da. Yoksa <coughs> bak oğlum. Lan niye oradakini öldürmüş? Sessiz. Gel lan buraya. Abi. Bak böyle dalacaksın oğlum adamın. Orada arkadaşlar biz en az 15 şimdi senin kafana indirdiğimin NPN'sine başlarım. Lan buraya. Lan silahım elimden gitti. Ha? Silahım elimden gitti ha? Bak çok güzel. Gelin buraya. Lütfen. Alın zombi hayatta yenemez. Değiştir şunu da. Pırtlattığımın. Neyse devam edelim ya. 10 0 59 50. Oğlum bak son dakikalar ölmek. Lan, lan oğlum. Adam mesela 911, 912, 913. 617 var be. Gel lan buraya. Devam ediyoruz arkadaşlar. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Lan bir dursana be adamım. 661, 432 ölümlerimiz var. Ben 13.